Tabii yani adab sınırında, yani hakkı talap sınırında, yani madem devlette öyle bir kanun yoktur ama belge belge bunu yapıyorlar. Onlar da kinlerinden, nefretlerinden yapıyorlar. Bunu yapabilirsiniz. Bir mahsuru yoktur inşallah. Çünkü hakkınızı istiyorsunuz. Evet, bu olur. Olur inşallah. Ama burada bir şey var. Eğer bir devlette kanun var ise, yani hiç çıkartmıyorsalar, mesela sen de bir hastalık için bir yere sefer ediyorsun, yani hac umreye gidiyorsun. O zaman fotoğraf çekebilir misin? Başı açık, yoksa çekemez misin? Ama zarurat tubihül mahzurat. Zarurat yasakları yerine göre kaldırabilir. Onun için eğer senin başörtün zarurattan dolayı açılıyorsa, fotoğraf çekiliyor, o oluyor, bir mahsuru yoktur alimler diyorlar. Çünkü bu zarurettir, keyfi değil. Daha faydalı, önemli bir şey içindir. Ha, kim bu fetvasıdır tabi, olur. Ha bir tane diğer takva babından ben yapmam, eyvallah tebrik ederiz sana ama bunu fetva veremezsin. Bu senin Allah'ın arasındadır. Genelleme yapamazsın. Ama çünkü Allah Teala ayette diyor ki la yukellifullahu nefsen illa vis'aha. Takatin kaderi Allah Teala sana yük yüklenir. Fazla yüklenmez. Yani bir gün de ben Umre'ye gitmek istiyorum, yani haca gitmek istiyorum ama başımı açtırıyorlar kadın olarak, ne yapacağım? Mecbur açacağım. Bir mahsuru yoktur. Ama ben e, açmayacağım, sabredeceğim, tebrik ederiz seni. Ama bir tane hastadır. Bu ülkede şifası yoktur. Belki başka ülkede onun ilacı var. O zaman açabilir. Ruhsat var. Ama ben gitmiyorum, sabrediyorum. Ölsem de öleyim. Tebrik ederiz seni yine. Nasıl yetmiş bin tane hesapsız girer cennete, ilaç almazlar, değil mi? Allah'tan, Allah hakkıyla tevekkül ederler. Sen de onlardansın. Ama ümmete demiş ilaç alın Allah Teala. Ondan dolayı bu meselenin fıkhı budur. Evet.
Bir de hocam parik, bazıları parik koymuşlar başlarına mesela. Açıyor başını parik. Nasıl diyorlar Türkçe?
O olmaz işte. O olmaz. Şimdi bu ne diyorlar Türkçe?
Peruk.
Peruk. Peruk suni saç. Değil mi? Bu suni saç nedir? Yani kadın koyuyor, kendi saçı güzel değil, daha kadını güzel ediyor. Sen niye peruk koyuyorsun? E bu saçın değil. Hedef senin saçın mı? Başka saç mı? Hedef senin güzelliğin ortaya çıkması. Onun için başörtüsü üzerine peruk koy. Beni görseler perukle, bu yanlıştır. Bu doğru değil. Belki o peruk seni daha güzel gösterir. Onun için doğru değil. Sen normal saçını topla böyle, sık arkaya da böyle erkek gibi çık. Böyle dur üzerlerinde. Bir mahsuru yoktur yani. Evet.